Herkese merhabalar. Bugün Yiğit'in ilk spor günü. Ve şu an onu uyandırmak için geldim. Saat 10'da gideceğimiz maça saat 6'da kaldırmamı istedi. O kadar heyecanlı. Yiğit. Anneciğim.
Ne oldu?
Anneciğim okul saatin geldi hadi. Günaydın.
Anladım.
Elimizi yüzümüzü yıkayalım. Evet, heyecanlı mısın bakalım?
Evet.
Bugün futbolun ilk günü.
Evet.
Birazdan idmana gideceğiz. Sana güveniyorum.
Ben de kendime.
Hadi bakalım, bol şans. Bakabilir miyim formana? Dön bakalım. Hangi spor kulübü olduğu da belli oldu.
Evet. Bayağı heyecanlıyım hem de.
Belli oluyor zaten.
<laughs>
Hadi bakalım şimdi kahvaltıya.
Evet. Kahvaltımı yaptım. Şimdi de çıkacağım. Çok heyecanlıyım. Hadi o zaman. Çok heyecanlıyım.
Nil, sen nereye gidiyorsun?
Ulan hayat.
Yiğit'in gittiği futbol kulübünde abisi U12'de kaleci. <laughs> Yiğit, abin ne diyor şu an sana?
Hatırlamıyorum.
<laughs> Çok güzel dinlemiş. <laughs>
Ya ceza sahası çizgileri ya da biraz dışında eğer ki kendine güveniyorsan biraz daha dibine göre vurabilirsin. Bak vuramıyorum. Bak. Şu an bir an önce gitmek istiyorum.
Yiğit, stada geldik.
Evet.
Aras, sen de bu kadar heyecanlı mıydın ilk yazıldığında?
Ya ilgin heyecanlı tam bilmiyorum. Ama heyecanlıydım. Abim bence daha...
Futbola biraz erken gelmişiz, o yüzden bir market gezisi yapıyoruz. <laughs> Yiğit'in heyecanından dolayı erken çıktık.
2-3 gün dayanır. Zaman geçiyor bir türlü.
<laughs> Yiğit, şimdi ne alacağız sana?
Spordan sonra meyve suyu alalım.
Hangi meyveden istersin?
Elma olur.
Tamam, bakalım.
Şeftali de olur.
Bak elma var, armut var, muz var. Hangisini istersin?
Şeftali ve muz.
Şeftali muz, tamam. Babası şeftaliyle muz alalım.
Mor.
Mor erik, tamam.
Tutar mısın?
Ve stada giriş yaptık. Kramponlarını giy.
Gel böyle. Tamam ya, kapalı herhalde. Arda?
Abi biz bekliyorduk.
Arda. Gel devam et. Görüşürüz abi.
Yiğit, başarılar.
Geç o tarafa geçelim gel.
Abim şunu.
Suyunu aldı mı? Almış demek ki, yok mu?
Bak geleyim mi? Bu açılmayacak.
Açılır.
Aras, hep biz seni kenarda bekliyorduk. Şimdi kardeşini beklemek nasıl bir duygu?
Bilmiyorum ki, değişik.
<laughs>
Gel. Ver bakayım onu bana. Balık krakerini ver bana kızım.
Burada herkes çocukları bekliyor ve şu an çocuklar idmandalar. Aras o kadar heyecanlı ki heyecandan kendini yemeğe vurdu. <laughs> Nasılmış kenarda beklemek?
Bilmiyorum ki, hep oynamaya alıştım. Böyle de bir değişik oldu.
Artık sen de büyüdün, şimdi kardeşini bekleyeceksin. 7 yaşındayken sen de böyleydin. U takımına geçmeden önce. <laughs>
4-2.
4-1 yenildik.
Olsun. Bu daha başlangıç anneciğim. Nasıl geçti?
İyiydi.
Ver kardeşine yardım et.
Abi o şeyim hani top benim ayağıma geldi ya, ben havayı kaldırıp üstünden geçirdim ya.
Beklediğin kadar var mıydı?
Evet.
Kolay mıydı, zor muydu?
Zordu.
Ya, mahalle maçına benzemiyormuş değil mi?
Anne ne yeşiller 2017'li değil, 2000 başka.
Kaçlı? <laughs>
Bilmiyorum da 2016.
Onlar da 2016.
Ha, senden büyükler.
Ay 17 17.
Hazır mısın? Gidelim mi artık?
Gidelim.
Hadi yarınki maç için.
Yarın maç mı var?
Tabii.
Ne maç?
Yarın da var.
Hadi be.
Evet, yarın da futbol var.
Benim.
Evet. Cumartesi pazar ya anneciğim. Okullar açılınca da saatlerini düzenleyecekler.
He. Cumartesi pazar hep antrenman var.
Yiğit.
Evet.
Bir dahakine topu aldığın zaman üstüne gelirlerse omuz koy. Omuzla <laughs> faul yok.
Hadi bakalım.
Hadi al.
Arkadaşlar kurstan geldim, çok yoruldum. Eğer siz de benim gibi futbola gitmek istiyorsanız yumurta, peynir böyle besinler acayip yemelisiniz. Çünkü güçlenemezsiniz. Futbol vlogumu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videoyu like atmayı unutmayın. Bay bay.